Noragami. 50 kuruşa tav olan fakir bir tanrı, sıradan bir liseli ve sarışın bir falçata. Bir zamanların ünlü animelerindendi. Sonra çok ahmakça bir şey oldu ve anime için işler o kadar da iyi gitmedi. Bu videoda önce Noragami'den bahsedeceğiz ve daha sonrasında gelişen olayları tartışacağız. Bu arada video fikrini veren The Revenge nickli arkadaşımıza da buradan selamımı iletiyorum. Noragami 2014 yılında yayınlanmış bir shonen animesi. Aksiyon, doğaüstü güçler ve macera kategorilerinde bulunuyor. Ana karakterimiz Yato, 5 yeni insanların dileğini yerine getiren bir tanrı. Bu iş yapmasının sebebi ise para biriktirerek kendi tapınağını yapmak ve insanların kendilerine tapmasını sağlamak ve tabii ki de zengin olmak. Daha sonrasında tanıştığı Hiyori ve Yukine ise onun hayatını değiştirecektir. Konu oldukça ilginç, karakterler özgün. Özellikle Yato mavi gözlerinden dolayı bir dönem herkesin duvar kağıdı olmuştu. Hala çok iyi hatırlıyorum o zamanları. Konusundan ötürü bol bol tanrı, tanrıça ve tapınak tarzı terimlere sahipti. Genel olarak din temalı işte. Şu an olsa o kadar umursamam ama o dönem izlerken bir arada bir Allah'ım tövbe tövbe deyip durduğumu hala hatırlıyorum. Güzel zamanlardı. En azından dolar 2 lira falandı. Karakter gelişimi de 12 bölümlük bir anime için gayet güzeldi. Karakterlerin ilişkileri yüzeysel değildi. Duygusal ve aralarında geçen muhabbetler de böyle yapay değildi. Kısacası güzel bir profil oluşturuyordu. Tabi bu da animenin tutmasındaki en büyük sebeplerden biri. Diğer sebeplerinden birisi de Bleach formülü kullanmasıydı. Şimdi bilmeyenler için basitçe anlatayım. Bleach'teki bu Ichigo karakterimiz Shinigami'ye dönüşüyor ve Hollow'ları yani dünyaya musallat olan kötü ruhları temizliyor. Noragami'de ise Ayakashi adlı ruhlar mevcut ve Yato kılıcı Yukine ile birlikte bunları temizliyor. Bleach'ten iyi yanı ise konu sakız gibi uzamıyor ve tadına bırakılıyor. En özel kısmı ise tabii ki müzikleriydi. Özellikle açılışı bu seriyi havalara uçurdu. O kadar kaliteli ki hala dinliyorum. OST'ler de öyle. Yoğun olarak savaş temalı müziklere sahip ve çoğunlukla elektronik ototune karışık OST'leri vardı. Buna bayıldığım için haliyle müziklerini de sevdim. Herkes sevdi. Ama kim derdi ki bu müzikler ileride başlarına bela olacak. Aradan bir sene geçti ve 3 Ekim 2015'te Noragami Aragoto yayınlandı. Serinin ikinci sezonu olan Aragoto yine oldukça başarılı bir çıkış yapıyor ve hayranlarını ekran başına kilitliyor. Aksiyon bu sezonda daha bombastik ve bazı karakterlerin hikayeleri daha detaylı işleniyor. Tabi bunca detay ve dövüş yine bombastik müziklerle desteklenmeli değil mi? Aynen öyle. Açılış müziği seriye harika bir başlangıç yapıyor ve yeni OST'ler insanı her zamankinden daha fazla heyecanlandırıyor. Müzikleri yapan abimizin adı Iwasaki Taku ve yine bu abimiz asla yapmaması gereken bir hatayı yapıyor. Animenin 6. bölümünde bu abimiz Bishamon Sama'nın ruhlarını lekeliyor ve bu şekilde Bishamon'u zayıflatıyor. İçeriye de bir tane dinozor ayakaşı yolluyor ki ruhları yesin. En son Bishamon'u da kesmek istese de Yato ona engel oluyor. Aralarında her ne kadar musibet olsa da sen karışma yan karakter edasıyla onu da durduruyor. Tabi eleman sinirleniyor ve devasa bir ayakaşı daha çağırıyor. Ama Yato Reis onu tuzla buz ediyor. İçeride de bir tane dinozor ayakaşı vardı hatırlıyorsanız. Tam kalan ruhları yemek üzereyken Bishamon Sama geliyor. Gelmesine de bir sıkıntı var. Hayır, karakterde değil, müzikte. Arkada bildiğiniz ezan remix çalıyor. Evet, ezan remix. Iwasaki abimiz ezanı almış, elektro gitar ve autotune ile remixlemiş.
すまんな、ルキ。お前には嫌な仕事をさせる。いいえ、こんな錆びついた仕込み刀でも。
İşin garip yanı ben bunu anime izlediğimde fark etmemiştim. Fakat daha sonra bütün sosyal medya bununla dolunca tekrar açtım ve kontrol edip doğruladım. Şimdi bu olayla alakalı söylenecek çok şey var. Evet, bu bir din temalı bir anime ve ezan da dini bir melodi olduğuna göre kullanılması oldukça normal değil mi? Yani bir Japon'a veya Amerikalı'ya göre normal olabilir. Sonuçta onlar İsa'yı da billur malzemesi yapıyorlar. Ama söz konusu İslam olduğunda bırakın bu tarz işleri, kimse şaka yapmaya bile yanaşmaz. Nedenini anlatmama gerek yok sanırım. Siz anladınız. Benim asıl anlamadığım iki şey var. Sen bu cesareti nereden buldun? Günümüzdeki Japonlar aşırı korkak bir millet arkadaşlar. 1995 yılında bir kült tarafından metro istasyonundaki çöp kutularına sarin gazı atıldı diye adamlar açık alanlardaki bütün çöp kutularını kaldırdılar. Yani adamlar sorunun çözümünün bu olduğunu düşünmüşler. Ya bayağı çöp atacak yer bulamıyordunuz hani. Bazen de Avrupa'da yaşanan olaylardan tırsıp kendi işlerinde önlem aldıkları da oluyordu. Ama aynı Japonya'da yaşayan Iwasaki, Fransa'da Charlie Hebdo Hz. Muhammed'in 2-3 karikatürünü çizdi diye tarandığını göre göre gidip ezan remix yapıyor. Bu ne cesarettir yiğidim. Tabi bu olaylar olduktan sonra Endonezya başta olmak üzere bütün Müslüman animeci topluluğu sosyal medyada ayaklanıyor ve seriyi eleştirmeye başlıyor. Bunun üzerine yapımcılar bir özür mesajı yayınlıyorlar. Müzik mağazalarından albümü toplatıyorlar ve müzik satışlarını durduruyorlar. Problem yaratan müziği hem albümden hem de animenin Blu-ray sürümünden kaldırıp satışları öyle devam ediyorlar.
すまんな、ルキ。お前には嫌な仕事をさせる。いいえ。すまんな、ルキ。お前には嫌な仕事をさせる。いいえ。こんな。
Buraya kadar iyi hoş ama beni şaşırtan adamların amatörlüğü. Şimdi söylediklerine göre ezan kısmı bir siteden satın almış bir sample ve Iwasaki abimiz bu sample üzerine bir remix yapıyor. Ve söylediklerine göre anlamını araştırmadan kayıt alınmış ve müzik hazırlanmış. Abicim senin genel kültürün sıfır mı? Ezan diye bir şeyi hiç duymamış olabilirsin. Normal. Sonuçta Japonya'da okunmuyor, bunu biliyoruz. Ama kardeşim dünyadaki 3 büyük dinden birinin ibadete çağırma şeklinde bilirsin be. Hani bu bir genel kültür. Özellikle din konulu bir animeye müzik yapıyorsan bu senin hayli hayli bilmen gereken bir şey. Sonuçta başarılı bir müzisyensin yani insanlar senden bunu bekler. Tabii işin bir de şu kısmı da olabilir. Belki bu abimiz bunların hepsini bilerek yaptı ve çıkardı ama ya ne olacak burası Japonya, kim anlar ki ezan olduğunu da demiş olabilir. Sonuçta Japonlar bu tarz konular için bana giren çıkan yoksa bana ne şeklinde bakıyorlar. Ama düştüğün yerle değil Iwasaki'ciğim. Tabii bu bizim ülkede de bayağı bir olay oldu. Japon ateist dizisi Müslümanlardan özür diledi. İyi de adam tanrı. Bir tanrı nasıl ateist olabilir? Kendini mi reddediyor? Nasıl oluyor?
Arkadaşlar ezan remix deyip boş yapmışsınız. Alakası yok. Zaten ilk bölümden beri Tiyata'nın savaş sahnelerine bu müziği koyuyorlardı. Şimdi de Bisamon'a koymuşlar. Ezana benzeyebilir. Ama unutmayın ki dünya milyonlarca şarkı müzik var.
Birileri bölümde ezan remix var demiş ama Noragami Aragoto All OST'lere baktım, dinledim. Hepsini bölümde çalanı da dinledim. Ezan mezan yok arkadaşlar. Birileri sağlam kandırmış sizi.
Bir saniye, bir saniye.
Aynen yok kardeşim. Bu iki arkadaşın en son duyduğu ezan şu sanırım. İşin Türkiye kısmı bitti. Bu işin bir de kişisel bir kısmı var benim için. Bu OST yüzünden bayağı ilginç durumlar yaşadık bir arkadaşla. Üniversite 3. sınıfa geçtik. Okulun başlamasının 2-3 gün var ve biz yurt odasında takılıyoruz. Dark Souls oynuyoruz. Netflix'ten dizi falan izliyoruz işte. Bir ara yine bu şekilde takılırken arkadaşa bu olaydan bahsettim ve OST'nin Nightcore olmayan versiyonunu dinlettim. Biraz daha dinlersek çarpılacağız diye kapattık. Peki sonra ne oldu? Çarpıldık. Okul başladı ve bizim için hiçbir şey iyi gitmedi. Okul aşırı stresli bir hal aldı ve moral olarak yerin dibine çöktük. Birçok farklı olay da yaşandı. Sonrasında yavaş yavaş düzelmeye geçti. Tam her şey düzeliyor derken virüs geldi ve evlere dağıldık. Online ders ödev derken biz Discord'da toplanıp bottan müzik açarak çalışmaya devam ettik. Tabii biz eşeğiz ya, gittik Nightcore remixini açtık YouTube'dan ve bottan dinledik. Peki ne oldu sonra? Arkadaş 2-3 gün sonra virüs kaptı. Muhtemelen bu videoya bu sesi koyduğum için benim de başıma bir şeyler gelecek. Umuyorum ki Allah bilgilendirme yaptığım için beni cezalandırmaz.
Allah bismillah ya Rabbim bana yardım et.
Hani
Bana yardım et, bir daha bok demeyeceğim.
Belki de bu yüzden Noragami'nin devamı gelmiyordur. Noragami'nin anime hakları çarpılmıştır belki de. Manga hala devam ediyor çünkü. Belki de satışları iyi gitmediğinden ilgilenmiyorlardır. Kim bilir. Umarım ileride bu tarz amatör hatalarla karşılaşmadığımız eğlenceli animeler izlemeye devam ederiz. Ve umuyorum ki bu video size faydalı olmuştur. Anime dünyasında buna benzer birçok olay var. Ben gördükçe bunlarla alakalı videolar yapmaya devam edeceğim. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize çok cici bakın efendim. Ayrıca katıl butonundan bizi destekleyen arkadaşlarımıza çok teşekkür ediyorum.